Burada federasyon seçimiyle ilgili dikkat edilecek bence en önemli husus şu. AK Parti kaybetti, Erdoğan kaybetti gibi gibi şeyler var. Öyle bir şey yok. Sayın Hacı Osmanoğlu Trabzonspor Başkanlığı yapmış bir kişi. Trabzonspor Başkanı olacağı dönemde de aynı böyle bir siyasi ortam vardı. İktidarın adayı diye o dönem Muharrem Usta aday oldu ve delegelerde tepki olsun diye AK Parti'ye, iktidara, hükümete, Erdoğan'a tepki olsun diye Usta'ya oy vermeyip gidip Hacı Osmanoğlu'nu seçti. Hacı Osmanoğlu ertesi gün soluğu Tayyip Erdoğan'ın mitinginde aldı. Kendisine forma hediye etti falan. Şuna katılmıyorum. Yani Erdoğan kaybetti. Erdoğan karşıtlığı kazandı. Hayır. Erdoğan öyle bir güce ulaştı ki bu muhalefetin bugüne kadar hiçbir işlev ortaya koyamamasından kaynaklı, işlevsizliğinden kaynaklı. Erdoğan hem kendi adayını çıkarıyor hem kendi muhalefetini çıkarıyor. Yani bütün seçenekler Erdoğan'ı seçiyor. Dolayısıyla ülkede Erdoğan böyle bir güce ulaşmış vaziyette ve bu ülkemiz için bir felaket. Hele ki futbol dediğin zaman belki de ülkenin 50 milyon insanının yakından ilgilendiği bir sahadan bahsediyoruz ve iki tane aday var. Olaya bakar mısın? İki kişi çıkıyor. Çünkü aday olabilmeniz için belli bir sayıda imza toplamanız lazım. Aday olabilmeniz için belli referansları gösterebilmeniz lazım. Bu imza sayılarına, bu referanslara, bu bilmem nelere ulaşmanız için sadece ve sadece Tayyip Erdoğan'ın onayını alabilmiş olmanız lazım. Bu Türkiye Futbol Federasyonu'nda da böyle, Türkiye Voleybol Federasyonu'nda da böyle, Türkiye Boks Federasyonu'nda da böyle, Türkiye Motosiklet Federasyonu, aklınıza hangisi geliyorsa hepsinde aynı sistem var. Aday olmanız için dahi Erdoğan'ın onayı gerek. Dolayısıyla Erdoğan seçilecek adamı da ortaya koyuyor. Aman bu seçilmezse yerine seçilebilecek adamı da oraya koyuyor. Nitekim Servet Yardımcı aday oldu ve adaylıktan el çektirildi. Ne oldu, niye çektirildi, nasıl çektirildi hiç kimse bilmiyor. Ortada bir giz var, bir gizem var. Dolayısıyla bu Türkiye'nin aslında seçeneksiz bırakılmasının ve Erdoğan iradesinin Türkiye'de kara bulut gibi üzerimize çöktüğü, yani 20 yıllık iktidarın bir 15 yılını hemen hemen böyle yaşadık zaten, hala yaşıyoruz. Bir dönemden geçiyoruz. Ha bu Erdoğan'ın başarısı, Erdoğan'ın uyanıklığı, akıllılığı, iradesi, siyasi zekası kesinlikle değil. Erdoğan'ın arkasındaki iradenin gücünden kaynaklanıyor. Kim bu irade? İşte o küresel emperyalist siyasi irade. Yani bunu anlamamız lazım. Türkiye'de iktidarı da, muhalefeti de, sporu da, milli eğitimini de, vakıflarını da, bilmem nesini de, birçok derneğini de eline almış, avucunda istediği gibi yönetebilen bir küresel sermayenin, bir küresel iradenin olduğunun bir başka ispatı da Futbol Federasyonu seçimleri olmuştur. Ha futbolumuz adına inşallah hayırlı olur. Önceki yönetimin mi başa gelmesi, bu yönetimin mi gelmesi desen, önceki yönetime ben çok aşırı mesafeliydim. Dolayısıyla bunların gitmesi iyi bir şey. Bunların derken ben hani grubu, yöneticileri tanımıyorum. Büyükekşi'den bahsediyorum. İnşallah Sayın Hacı Osmanoğlu futbola, Türk futboluna fayda sağlar. Ama bu Erdoğan kaybetti demek saflık olur.
Ekonomi konuşalım isterseniz son bölümde. Türk lirasına güven artıyormuş.
Bakan, Maliyet Bakanı'nın söylediği ifade doğru bir ifade değil. Maliyet Bakanı'nın şunu söylemesi lazım. Türk lirasından fayda ve verim artıyor yabancı için.
Yani güven değil bu. Fayda ve verim. Güven artsaydı %50 faiz vermek zorunda kalmazdı. Lirasına güven artsa sen %5 faiz verirsin. Hatta eksi faiz verirsin. Millet parasını yine buraya getirir. Güven budur.
Aynen öyle.
İsviçre eksi faiz veriyor, kasası dolu. Japonya eksi faiz veriyor, kasası dolu. Amerika vakti zamanında sıfır faiz verdi. Almanya sıfır faiz verdi. Kasaları dolup taşıyordu. Güven budur. Ama fayda ve verim dediğin zaman bu faizle, faizin yükselmesiyle orantılı. %50 faiz verip 3-5 kuruş para buldum diye kimse sevinmez. Güven artıyor. Ne? %50 ile güven mi olur? Türk milletinin emeğini, iş gücünü bedavaya sömüren irade çok mutlu desin, ben buna fitim. Bu cümle okey. Ama kalkıp da bana Türk lirasına güven artıyor demeyeceksin. Ve ekonomiyi biz şuradan bile ölçebiliriz, anlayabiliriz. Şu anda mesela Antalya Kaş'a git, bakıyorsun her yer İngiliz. Kaş İngilizlerin olmuş. Trabzon Uzungöl'e git, her yer Arap. Uzungöl Arapların olmuş. İşte Fethiye'ye git, her yer Alman. Fethiye Almanların olmuş. Gittiğin yerlerde Türk yok. Yani biz Türk milleti olarak, Türk vatandaşları olarak biz buralara gidemiyoruz. Bizim insanımız gidemiyor. Şimdi bu aradaki uçurumun sebebi ne? Böyle bir şey olabilir mi? Kendi insanının kendi ülkesinde tatil yapamadığı bir vasatta yaşıyoruz. Bir gurbetçi aile düşün. Baba oğul. 2001 yılından sonra doğan gurbetçi ailelerin çocukları direkt Alman vatandaşlığı alabildiler. 2001 yılından sonra doğmuş, 2002 yılında doğmuş 22 yaşında bir Türk genci Alman vatandaşı olsun. Babası da 50 yaşında bir Türk vatandaşı, Almanya'da oturumla yaşayan bir gurbetçi olsun. Bak, birinde Alman pasaportu var, evlat, babada Türk pasaportu var. İkisi Türkiye'ye geliyor. Ülkeye giriş yaparken pasaport kontrolde oğlu Alman kimliğini veriyor, Türkiye'ye giriyor. Baba Türk kimliğini verdiği zaman polis diyor ki hayır, pasaport. Diyor ki Türk kimliği, ben Türk'üm, burası benim vatanım, buraya geldim. Olmaz diyor, pasaportla gireceksin. Adamın oğlu Alman kimliğiyle Türkiye'ye giriyor. Alman pasaportu olan Türk olan çocuğun babası kendi ülkesine Türk kimliğiyle giremiyor, pasaportla giriyor. Yani ekonomide, sınırlardaki kontrolde ki kimliğe, pasaporta ihtiyaç duymayıp ülkeye giren <laughs> milyonları konuşmuyorum bile. O işin başka bir boyutu. Yani kendi milletine bu kadar zulmeden dünyada başka bir ülke yok. Ama bu kadar zulüm görüp de kendi idarecisine bu kadar boyun eğen de başka ülkede bence yok. Dolayısıyla bizim buna artık bir tepki vermemiz lazım. Bu iş çok saçma yerlere gidiyor, çok mantıksız yerlere gidiyor. Ülkesinden kovulan, giderseniz gidin denilen, hiçbir şekilde hiçbir işe yaramadığı, sürekli olarak yüzüne vurulmaya çalışılan bir millete dönüştük. Biz bu millet olarak bunu kabul edemeyiz. Siyasi iradenin beceriksizliklerinin bedelini ödemek istemiyoruz. Ekonomik tablonun sonucu da budur. Bunların beceriksizliğidir. İşte faizi %50, %500 yapsan ekonomi mi düzelecek? Faiz yükselince ekonomi düzeliyorsa %90 yap. Düşünce düzeliyorsa 0 yap. Demek ki senin faizi yükseltmenle, alçaltmanla bu ülkenin ekonomisi düzelmeyecek. Veya aklına hangi alan geliyorsa vergi artışı yapıyorsun. Abi vergi artışı yapınca düzeliyorsa sen vergileri 2 kat daha arttır. Asgari ücret artınca zarar ediyorsa bu devlet, asgari ücreti düşür 10 bin lira yap. Emekli maaşını arttıramıyorsan düşür 5 bin yap. Kurtaracak mı bizi? Sen beceriksizsin. Sen iş bilmezsin.
Senin yöntemlerin hiçbir işe yaramıyor. Bunu kabul edip görevden el çekmeleri lazım. Başka çaresi yok bu işin. Ekonominin geldiği özette budur. Son cümle. Türk lirasına olan güven artmıyor. Güven artsaydı dediğim gibi %50 faiz vermek zorunda kalmazdı.
Evet.